Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, yeni bir videoda. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher çekeceğiz. Ee, hani ben dünyanın en korkunç oyunu diye videolar atıyordum ya. Artık onları atmayacağım. Birazcık Scary Teacher oynayacağım. Devamı için üç like. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Beni takip edenlerin yorumunu da sabitleyeceğim. Yani bir abone olup like atmak bir saniyenizi bile almıyor. Lütfen hemen şimdi abone olup like atanlara çok teşekkürler. Arkadaşlar bu arada bunun ilk iki bölümünü yapmak zorunda kaldım. Çünkü e, internetsiz oynandığını bilmiyordum ben bu oyunun. O yüzden internete girdim, iki bölümünde e, ekran kaydı aldığım için şey oluyordu. Reklam çıkınca hep beni kayıp duruyordu. O yüzden ben de ikinci bölümünü ya yaptım. Ama inşallah bir sıkıntı olmaz. Bismillahirrahmanirrahim, buna da başlayalım. Artık bunu çekeceğim birazcık ya. Ne diyor? T V. Diyor ki Scary Teacher'ın televizyonunu patlat diyor. Tamam. Hmm. Ne olacak? Bu. Arkadaşlar gözümden kaçan şeyler olursa bana yorumlarda yazın. Yorumlarınızı da kalpleyeceğim. Ne oluyor abla? Hı, tamam biliyoruz kardeşim. Bak bu ha şey biliyorum. T TV ya işte televizyonunu Scary Teacher'ın televizyonunu şey yap diyor. Ne oluyor? Allah. Ah. İşte geldik evine. Evinin üst katındayız şu an. Okey. Aa işte geliyor. Ne yapacağız? Arkadaşlar. Aa burada bir yerde yine şey yok mu ya? Hmm.
Of. Aa, beni görmesin. Görme beni. Sakin. T V'sini patlatıyorum ben bunu. Ya şöyle bir burada bir odada bir yerde şöyle inmek için bir yer var. Galiba da. O odayı bulamadım. Buralarda bir yerde miydi? Hı. Ama.
Stay out of my house, brat.
Hı. Hı. Geldim. Sen spor yapmaya çıkacak mı? Ya açtığım kapıyı niye kapatamıyorum?
Why hold a singing competition? No one can sing better than I. I will make sure you'll never bother me again.
Öf. Bütün mutfakta. Mutfaktan nereye gidiyor? Üst kata çıkıyor. Sen çık üst kata, üst katta. Mükemmel şeyler var. Televizyonu şöyle. Hadi kaç. Kaç kaç kaç. Patlattım ki. Patlattım ki. Sen ne yapacaksın şimdi? Oh. Kaçtım. Kaçtım. Ama bu kadar kolay mıydı? Var şunu da içeyim ya. Tık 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 tık. Heh, güzel gibi. Kardeşim hadi be kardeşim sen de bir git ya. Şuraya. Gideceğim mi kanka? Ömrüm bitti de. Öyle mi ya? Git bakayım. Şöyle. Yokum ki. Evet ya. Lan. Abi ya.
Stay out of my house, you little brat.
Aa kaç. Ben kaçtım. Tamam ya, biz burada bekleyelim. Zaten oyun kendi gösterir. He, ne olmuş? Gitsin. Ben bir kaydı durdurayım. Evet arkadaşlar ya, sonunda sonunda şuraya geldi, yeter ya. Oturacağım mı abla? Hah, tamam.
No, what happened to my T V? My favorite show was about the stars.
Yap. Bu bölüm de kolaydı. Yeter. Next. Hani iki tane yap, bir iki tane daha yapacağım. Sonra bitecek.
What should I wear to the masquerade party?
Daha videoyu bitireceğim yani.
Of course, <laughs> I can look good everything.
Kendine bakıyor. Çok güzelim falan diyor galiba. Ne diyor? Resmine bir şey mi yapacağım? Anlamadım ben. Ama galiba resmine bir şey yapacağım. Öyle söylüyor.
I'm definitely the best chef in the world.
Ne? Ne diyor? When the dress meet is going to wear on cut it. Kes mi diyor resmini? Bir şey resmini bir şeyler kes falan mı diyor? Ne diyorsun? Bunun resmine bir şey yap diyor. Bir de bilmiyor. Ama ne yap diyor. Keseceğim. Ne lazım abi? Testere mi lazım? Allah Allah. Resmine bir şey yap diyor ama. Dur ben bir ipucu alayım da şunu. Ne diyor? İpucu. Çocuğum. Çık buradan. İpucu. Al.
Ha, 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 gelemez ki. Baksana arkadaşlar, bulamadı. <laughs> Akıllıya bak. Bulamadı, bulamadı. Bulamadı ki, bulamadı ki, bulamadı, bulamadı, bulamadı ki. Ne? Bulamadı. Allah geliyor. Geliyor, geliyor. Kaç. Kaç, kaç, kaç arkadaşlar, kaçın. Ya burada ne yapacağım? Ne yazıyor? Hiç anlamadım. Anlamış değil. Ne diyorsun? Social picture. Ya picture ne? Bakayım, burada picture diye bir şey var mı? Allah Allah. Picture ne ya? Picture ne ya? Abicim anlamıyoruz ki. Kardeş nerede? On. Korkun. Korkun.
Stay out of my house, you little brat!
Levye olabilir mi?
Mutfak. Mutfaka girdi. Ama abi yukarı çıkarsam çok şanslıyım. Biraz. Yukarı çıksam. Ah yukarı çıkıyor. Hop ben de şöyle aşağı ineyim. Buraya geri gelir. Ee, bu da olmadı. Arkadaşlar. Reklam da izleyemiyorum. İnternetim de yok. Şey. Kapalı yani. Ama şimdi ben ne yapacağım? Abi ya. Bu bölümü de bitireceğim son zaten. Hmm. Bir yerden yıldız bulayım. Şunu almam lazım. Yıldızla. Yıldız var mı ya bir yerde? Şuradan bir yerden yıldız bulayım. Çok içim rahatlayacak yani. Yeter ya. Aa elli beş elli dört saniye. Kilerde var mıdır bir şey? Kiler. Kilerde de yapacak. Alayım da ne alacağım? Abi. Bu mu? Bismillah. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Buraya mı geliyorsun? Gelme ya. Ben senin evine gireyim mi şöyle? Abi neyle yırtabilirim ki bunları? Çekiç mi alayım? Resmini yırtmak için. Yani. Sen gir mutfağa girsin. Bir de mutfaktan üstte çık tam olsun. Değil mi? Tam olsun mutfaktan üstte çık. Ben böyle bunun bodrumundan şöyle. Hı. Haha, resmini yapacağım. Ama yapamazsam yani bilmiyorum ki. Abi ne diyor?
Ne yapacağım ya? Yeter abi. Yüz param var da ben bu yüz parayı neden kullanacağım? Falçatayla mı? Yemin ediyorum bu da olmazsa artık. Ne? Falçata aldım o da mı? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz hani iki saattir sizlerle birlikte arıyorduk ya. Bu oyun elbisesini kes diyormuş. Türkçeden çevir, Türkçe İngilizceden çeviri yaptım. Elbisesini kes diyormuş galiba. Oğlum ya. Arkadaşlar buralarda bir yerde üstünü keseceğiz. Şeyini. Tamam ben anladım ya. Okey. Şeyini kesecekmiş. E burada mı dolaplı? He kes. Camdan aşağı gidiyorum. Ben gidiyorum. Arkadaşlar. Allah'a emanet. Kaç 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 kaç. Yaptık ya. Ya iki saattir biz bunu mu arıyorduk abi? Yemin ediyorum. İki saattir de bu aranmaz ama ya. Dur ben şuraya gidip geliyorum. Arkadaşlar bu bölüm de bitti. Oh. Okey. Ağlıyor. Herkese bay bay.